Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, karne gününüz inşallah karneler iyi gider. Takdir alsınız, teşekkür ediyorsunuz. Tabii biz de takdir teşekkür olmadığı için biz direkt beş beş aldık falan. O zaman başlayalım. Evet çocuklarım. Sizi okula yazdırdım. Ve şimdi karne günü gidip karnenizi alacaksınız. Ya anne ne karne günüsü baba ya. Ama bak annenize söyleyeyim, marketten gelirken size bir şey almaz. <gasps> Gol! Okula gidelim. Okul! Bak abur cubur dedim, hemen nasıl koşuyorlar. Okul, okul, okul. Oh, kurtuluyoruz bu okuldan ya. Ah! Aa, oy! Çocuklar ne yapıyorsunuz? Gelin yerinize geçin. Hocam bu beni itti. Yalan atıyor hocam. Oğlum son teneffüse gel lan. Aa! Ne yapıyorsun arkadaşına? Hocam beni kafama vurdu. Bu benim kardeşim ama hocam. Sen ona bir şey yaparsanız ben, ben sizi döverim. Evet hocam. Hocam hadi karnenizi verin de direkt çıkalım okula ya. Evet çocuklar. Şimdi karne günü. Güzel güzel. Geç geç. Vah. Okudunuz çocuklar. Hocam ne okuması, bize işkence çektirdiniz ya. Ya matematik sorularını bilmezseniz bilmedik, bilmedik tamam mı? Geldiniz bizi cetvelle dövdünüz ya. Çocuklar her okul öyle yapıyor. Ben size öyle yaptım. Hadi şimdi karnelerinizi veriyorum. Tamam mı? Al bakalım, bu senin karnen. Bu senin karnen Yusuf. Aa, karnem, bu ne karnem? Hı. Karnemi aldı. Hocam bugün sınav yapacak mısınız? Bugün karne günü. Çocuklar sınav vermeyeceğim. Evet tek. Evet Muhammed sen de gel. Yusuf abi ben de geliyorum. Tamam Muhammed hadi git. Karneni al. Aa, aa. Aa, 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 hocam, hocam elim kanadı, bir karnemi verin de gidelim artık. Elimi pansuman yapsınlar. Elim kanadı. Tamam çocuğum. Aa, bu da senin karnen. Hadi oğlum gel senin de karneni ver. Al bakalım oğlum, bu senin karnen. Ye karnem karnem karnem. Karnemi ver, karnemi ver, karnemi ver. Yavaş ol, vereceğiz karneni, al. Al bu senin karnen. Ben karnemi hemen almak istiyorum. Çabuk ver, çabuk ver karnemi al.
Ha, oley. Ay karnem düştü, karnem düştü, karnem düştü. Karnemi aldım. Aa çocuklar durun, benim telefonum çalıyor. Hemen konuşup geleyim. Tamam. Kardeşim, kardeşim, kardeşim buraya bak. Ne oldu kardeşim ya? Ne oldu? Ya kardeşim birbirimize, birbirimize şeylerimizi gösterelim, karnelerimizi. Tamam kardeşim gel. Birbirimize hangi e, dersten bir aldığımızı ya da beş aldığımızı bakalım, hadi bakalım. Şimdi bak bakıyorum. Türkçe bir, matematik bir, din bir, sosyal bir. Ne? Sosyal bir? Nasıl sosyal bir? Di, şey bir, e, dil, ay ne diyorum ya, neydi ismi? İnsan, insan bir ve insan hakları ve trafik güvenliği bir. Ben mesela Türkçe bir, matematik bir, sosyal bir, din bir. Şimdi sakin olacağım ve söyleyeceğim. Trafik güvenliği bir, insan hakları bir. <gasps> Ne yapacağız kardeşim? Kar ne yapacağız kardeşim? Tabii bu karnelerimizi yırtıp o öğretmenin içinden geçeceğiz. Evet kardeşim, o öğretmenin içinden geçelim. Hak ediyor o bunu. Bize kötü karne neymiş göstereceğiz. Evet kardeşim ya, bu ne biçim karneler? Biz o kadar çalıştık çalıştık, çok yüksek aldık. Bir bir bir, hepsi bir. Bu karneleri yok edeceğim. Hadi yok edeceğim. Şimdi elimize bir silah alalım. Evet kanka, silah. Silah. Hadi alalım. Hadi alalım silahımızı. Evet kardeşim. Olduk. Evet kardeşim. Evet çocuklar, görüyorum. Konuştum telefonla. Ha? Çocuklar? Lan onlar ne? Demek bize kötü karne verirsin ha? Bütün dersleriniz bir, bir. Bütün derslerim bir. Çocuklar indirin o silahları. İndirin o silahları, tamam mı? İndirin o silahları çocuklar, siz çok kötüsünüz. O yüzden bir verdim hepsini. Sen ne dedin lan sen? Seni şimdi oracıkta öldürürüz ha. Evet ha. Bizim adımız yaramaz bebeler. Evet. Bizim adımız Yusuf ve Yusuf ve Muhammed. Bir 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 bir. Şuraya indir silahları, indir o silahları. Dal kardeşim. Şimdi görürsün sen, senin işini bitireceğim bakalım kim en büyükmüş. O işleseniz de bana o işlemez. İkimiz birden saldırırız o zaman biz de. Senin, seninle ölmen için her şeyi yapacağız.
Öleceksin sen, tamam mı? Öleceksin. Evet, öleceksin. Arkadaşlar reklam gidişin böyle reklamlara girebiliyor. İnternete kapatmayı unutmuşum. İnternete kapatmasaydım, interneti kapasaydım böyle reklamlar girmezdi arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Ben sizin için çok uğraşıyorum. Şimdi de, şimdi hemen videomuza devam edelim. Allah bir dakika. Şimdi videomuza devam edelim. Seni öldürmek için her şeyi yaparız. Evet çocuklar bakın, indir o silahları, indir o silahları. Dokunma. <laughs> Ne? Hiçbir şey olmuyor buna. Nasıl hiçbir şey olmuyor? Evet kardeşim, hiçbir şey olmuyor. Çocuklar indirin o silahları diyorum size. Bir de ben deneyeyim. Bir de ben deneyeceğim bir dakika. Vallahi da hiçbir şey olmuyor lan. Kanka ne yapacağız? O zaman hepsini bas. Bas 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 bas, öleceksin lan. Ta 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 ta. Durun çocuklar, durun. Ta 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 ta. Aa. Ta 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 ta. Aa. İşte bu. Öldürdük onu. Bırakalım. Heh, bıraktım. Bıraktım. İndir silahları, indir indir. Kardeşim indir silahları, indir. Adam öldü zaten, indir silahları. Oo. İşte böyle olur. İşte böyle olur. Biz Yusuf ve Ali Muhammed'iz. Ta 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 ta. Okulum yıkın. Oh, yıkın okulu. Sandalyeyi yıkıyorum. Kara bakalım. Aa, kardeşim. Kardeşim. Çok özür dilerim. Dur dur dur. Kardeşim sana batırayım hemen, iğne batıracağım. Batırdım kardeşim, batırdım. Hihihi, batırdı. Hihihi, okulu yıktık lan. Tek bir şey kaldı. Hocanın sandalyesi. Şimdi onu ben yıkacağım. Yıkılmıyor bu. Tasası. Bir de ben deneyeyim. Okulu bunun başlarını yıkacağız. Gerçekten ne olmuyor? Aa, aa düşüyorlar. Düşüyor. Cit. Ah, yok oldu. Oley, kazandık. Biz kazandık. Aa!
Na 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 na. Biz yaramazız. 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 Bi, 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 bi. Biz yaramazız. Oley yaramazız. Yaramaz bebeler. Ay ne oluyor lan, benim şurada okuldan sesler geliyor. Dur gene de bakayım. Allah Allah, bizim çocukların okuldan neden böyle çok ses geliyor? Dur gideyim de bir bakayım ya. Bir şey olmuş olmayasın. Yok yok, gideyim ben bakayım en iyisi. Allah Allah, ne olmuş acaba? Bakalım. Kaç kaç kaç. Ha? Bu çocuk çocuklar? Ço ço çocuk çocuklar? Baba? Ba- baba? Ne yaptınız buraya? Karnelerinizi aldınız mı? Bak karnelerimizin hepsi bir gelince biz de okulu yıktık. Hocayı da dövdük. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Karnelerinizin hepsi bir gelince biz de okulu yaptık. Hocayı dövdük. O silahı indir bak. Siz gelin eve bakayım. Ben size evde çok kötü bir şey yapacağım. Yo baba. Yeter al sana. Aa! Gel bakalım buraya. Şimdi bitti sen. Sen işini bitirdik. Ha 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 ha. Çocuklar. Ha iskelet iskelet. Öl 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 öl. Öl. Kardeşim dur. Ölsün kardeşim. Aa! Kardeşim. Dur bir ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.